Görüşürüz. Ne var ne keyifleri? İyi, iyi. Merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin. Evet.
Olmayan bir şey işlerle konuşuyoruz. Böyle yapacağımız bazı şeyleri yapamadık. Bu işte biraz durdurduk yapacağımız şeyleri daha bir şeyler de kalacak. Bunu böyle bırakmayacağız. Başkanım siz nasıl
O zaman
Kerem bir de şeyi çekelim Zeki abi.
Vallahi yalan söylüyor. Ama sen söyledin yani. Çarşamba şu yol, toz. Onu şey, eee, Edincik'in bu tozu değil. İçeri
Böyle değil değil mi domatesler?
Bakar
O baştan başla bence. Al bunu.
Yayında mı?
Et, balık, elle yenir ama
Şimdi, eee, Enise de paylaştım. Akşamlar. Edincik'te Güngör e, Balıkçı'dayız. Mustafa'nın yeri de olarak bilinen e, çok nezih ve e, otantik bir yer yapmış. Emeğine sağlık. Biz de arkadaşlarımızla beraber, beraber Cumhuriyet Halk Partisi Yönetim Kurulu arkadaşlarımız, e, e, yengelerimiz var, enişteler burada. Aile ortamındayız. E, balığın faydalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Fakat bu müsilajdan dolayı galiba toplum olarak biraz e, bu yönde olumsuz bir algı oluştu. Acaba denizden çıkan balıkları yemeli miyiz, yememeli miyiz gibi e, algı oluştu. Ama biz gördük ve e, bilimsel bir konu olarak da bunu araştırdık ki sonuçta e, müsilaj şu anda hemen hemen bitti görülüyor zaten. Görmüyoruz biz de. Artık denize de yüzmeler başladı. Aynı zamanda Tabii şimdi bilim adamları da şu andaki denizden çıkan balığı yenmesinde bir sakınca olmadığını söylediler. Biz de arkadaşlarımızla beraber e, bu akşam e, Edincik'te bir balık yemek yedik. Amacımız burada balığın yemesini değil. Tabii ki e, sizlere de balık yemenin faydalarını biliyoruz. E, omega üç yönünden, protein yönünden, kalsiyum, fosfat yönünden, magnezyum yönünden zenginliği biliyoruz. Onun için de tekrar balık yemeyi davet ediyoruz ve tavsiye ediyoruz.